Bugün Sümerler Defne'deyiz. Ee, depremle ilgili bize aktarmak istediklerinizi dinlemeye geldik.
Evet.
Ee, deprem sürecini nasıl geçirdiniz? İlk gün nasıldı? Ee, siz kendiniz bu depremde e, evden nasıl çıktınız? Aileniz şu an e, nasıl yaşıyor? E, gördüğümüz kadarıyla çadırlarınız var, e, yiyecekleriniz var. Bunlar nasıl geldi? Bununla alakalı bize anlatabilir misiniz?
Çadırımız yok.
Ha, şu çadır.
Çadırlarımızı dün eltim şehir dışına kaçtı, bana bıraktı. Bize hiç kimse yardım bulunmadı. İlk gün biz yatıyorduk benle iki çocuğum evde. Bir sallandık, koştuk. Kapıya kadar yağmur dolu. Ceketsiz, ayakkabısız hemen fırladık dışarı. Sonra ben geri çıktım, getirdik montlarımızı, ayakkabılarımızı. Eşim babasında kalıyordu, o hasta babası. Çok korktuk. Sonra arabalardayız. Beş gündür biz arabalarda yatıyoruz. Bize ilk iki gün hiç yardım gelmedi. Biz aç kaldık. Yani şöyle biz kendi e, market vardı, aldık bir şeyler yedik. Bisküviydi. İki ekmek getirdik bütün yirmi kişilik bir aileye. Hepimiz çünkü burada bakın gördüğümüz gibi bütün aile biz buradayız. Çok zor günler yaşadık. Sonra Allah'a şükür biraz yardımlar gelmeye başladı ama tuvalet yok, su yok. Hani zaten su geliyor. Ama tuvalet ihtiyacı, iç çamaşır mesela kıyafetlerimizi değiştiremiyoruz. Zaten yıkanamıyoruz. Ama iç çamaşır bize lazım. İç çamaşır kadın erkek. Kapalı hiç yok. Çorap çok az geldi. Giyim geldi. Ama şey, diğer şeyler yok. Biz çok zor, zor şartlarda yaşıyoruz şu an.
Burada elektrik de yok şu an. Gece çok karanlık oluyor. Aydınlatmayı sadece ateş yakarak.
Yok, evet hiç hiç bizde yok. Aynı. Aydınlatma hiç yok. Biz ateş yakıyoruz. Odun geliyor parka yardım. Biz oradan alıyoruz. İlk üç gün hiç gelmedi. Biz evimizden getirdik. Biz o komşular. Hepimiz.
Yani burada
Yani ateş yakarak hepimiz ama beş on kişi arabada tıkış tıkış yatıyoruz.
e, Sümerler Mahallesi'nde e, siz komşular bir arada.
Çadır bize vermiyorlar. Aynen. Sümerler Mahallesi'nde bir arada bize yardım, yani şöyle yiyecek geliyor. Bir şey yiyecek var. Ama su, iç çamaşır ihtiyaç daha lazım bize.
Peki Sümerler Mahallesi'nde enkazlarda e, AFAD'ın çalışması oldu mu?
Bize
Ya da devletin herhangi bir şekilde buraya gönderdiği ekipler oldu mu?
yeni yeni iki gündür geldi. Geldiler şimdi yeni enkaz altında hepsi.
Yani aslında depremin ilk iki günü değil, daha sonraki günlerinde geldiler.
Değil. Daha sonra geldi. İlk iki gün hiç kimse yok. Hiç insanlar bağırıyor ve biz bir şey yapamıyoruz. Zaten yağmurdu biliyorsunuz. O zaman çok soğuk ve yağmurdu. Biz hepimiz arabalarda oturduk.
Peki şu an ne söylemek istersiniz, eee, Türkiye'deki insanlara?
Kimse gelmedi.
Biliyorsunuz onlar çok fazla, eee, belki siz haberdar olamadınız. Burada internet de çekmiyor, telefon da çekmiyor.
Biz hiç haber yok. İnternet çekmiyor, telefon çekmiyor. Şarj dolduramıyoruz. Yeni işte dün taktılar parkta jeneratör burada. Oradan takıyoruz yani.
Ne söylemek istersiniz insanlara?
Hiçbir şey.
Bize yani çamaşır su, elektrik lazım buraya, çadır lazım. Biz arabalarda vallahi ayaklarımız boynuz. Ben tansiyon hastasıyım mesela. Çok iki gündür midem bulanıyor. Başım dönüyor, hiç ayağa kalkamıyorum. Hep ilaçla yatıyorum arabada. Bir şey yapamıyorum yani. Çok kötü.
Peki ilaç sıkıntısı var mı? Şu aşağıda revir gördük.
Yok, yazdırdım, yazdırdım. Daha gelmedi, gelecek.
İ- Belki, e, ilaçla ilgili bir çağrıda bulunabilirsiniz.
Yazdırdım ilaç. Bilmiyorum ne olacak.
Bazı ilaçların gelmesiyle alakalı.
Yani bizim ilaçların gelmiyor. Gelecek dedi arkadaş. Dün gittim, yarın gel dedi. Öbür gün gitmiştim, dün gel dedi. Dün de bugün git dedi. Gideceğim. Ben bir kutu almıştım, Allah'tan var, daha bitmedi. İçinden içiyorum ama gene çok kötüyüz ya. Biz sefaletle yaşıyoruz burada.
Burada şu an elektrik yok, internet yok, şarjınız yok.
Çok kötü. Hiç, hiçbir şeyim biz yok, biz haber izlemiyoruz.
Siz haberleri izleyemiyorsunuz ama haberlerde gösterilenin çok aksi bir tablo var şu an aslında burada.
Nasıl?
Türkiye'de gösterilen
Yani devlet her yere müdahale etmiş gibi göründüğü halde aslında siz hala sokaktasınız.
Yok, asla öyle bir şey yok. Kesinlikle Defne, Sümerler'de hiç öyle bir şey yok. Bizde yok bak.
Hatay'da.
Şeyde parkta koymuşlar birkaç çadır. Dün koydu daha yani dört gündür daha dün koydu kesinlikle.
Daha dün koy.
Dün koydu ve bize hiçbir yardım, yani tamam yiyecek geldi. Şimdi yalan ben söylemem. Yiyecek geldi ama ne elektrik ne şarj ne bir şey. Su da geldi.
Ama sadece biz bize gelmiş. Ya başka bir sürü gitmeyen yere var.
Biz bir sürü bize özel geldi yani komşularım tanıdıkları.
Hala köylerde, e, enkazlara başlanmadı.
Çok köylerde bak, bizim köye hiç gitmiyor yardım mesela Subaşı benim annemler.
Başlanmadı. Cesetler
Yok, enkaz altındaki bağırışlar hala bazen ses duyuluyor. Düşün beş gündür ama dün gene sesler duymuşlar.
ama müdahalede bulunmuyorlar. Kimse gitmiyor.
Siz hiç Sümerler Mahallesi'nde vinç gördünüz mü peki? Enkazlara gelen.
Vinç, ben onu görmedim, buradan geçti böyle gitti eve.
Gör.
Bir tane geçtim gördüm.
Bir tane ev enkaza gittiğini gördüm ben.
İlk iki gün gördünüz mü?
Oraya gördük Yalçın.
Yok.
Yok, o ilk iki gün yoktu zaten. Yok, kesinlikle gelmedi buraya.
Çok geç geldiler.
Sümerlere gelmiyor. Defne yani mahallesi özellikle. Neden bilmiyorum. Yani hepimiz insanız, hepimiz aynıyız.
Çok geçmiş olsun.
Ne fark edecek insan yani, hepimiz biriz ya, kardeşiz.
Evet.
Biz öyleyiz, biz çok zor durumdayız.
Çok teşekkür ederiz. Çok geçmiş olsun.
Önce apartman zaten yıkıldı. Benle kız kardeşim bir odadaydık. Annemler ve babam yan odadaydı. Ee, apartman neredeyse dört beş kat çöktüğümüzü hissettik. Daha sonra benle kız kardeşim ve köpeğimiz bir üçgenin arasında kaldık. Dışarıdan yardım istedik. Ee, insanlar bize bunun sadece bizim başımıza gelmediğini, neredeyse bütün Hatay'ın bu şekilde olduğunu söylediler. <clears throat> sekiz dokuz saat bekledik. En son bir boşluk bulduk, dışarı doğru çıkmaya çalıştık, yardım istedik. Daha sonra bir merdiven getirdiler, itfaiye merdiveniyle aşağı doğru indik. Bu şekilde. Babam e, sürünerek çıktı bu arada. Babam kendi imkanıyla atlayarak çıktı. O yüzden bacağında ciddi bir kesik var.
Hı hı.
Biz de bekledik orada.
Siz bütün bu süreç boyunca Lili'yle, köpeğinizle birlikte miydiniz?
Evet, Lili ile beraberdik, aynen.
Birlik siz kendiniz çıkardınız onu, birlikte çıktınız.
Aynen birlikte çıktık.
Peki çıktıktan sonra süreç nasıl oldu? Bu zamana kadar n nasıl tarif edersiniz durumu?
Ee, korkunç. Yani daha önce sadece filmlerde bile göremeyeceğimiz sahnelere maruz kaldık. Çünkü çıktığımızda neredeyse tanıdığımız o bütün şehir yıkılmıştı. Hiçbir şey yoktu. Ee, hiçbir kıyafetimiz yoktu. Çok ciddi şekilde ilk iki üç gün yağmur vardı, soğuk vardı, e, ulaşımda ciddi sıkıntılar vardı, iletişim yok. Suyumuz yoktu, elektriğimiz yoktu.
Baban yaralı halde.
Biz yaralı şekilde yalın ayak yürüdük saatlerce. Ee, gece boyunca üşüyerek uyumaya çalıştık, yemek bulmaya çalıştık.
Oturarak.
Yani ilk süreç bizim için çok kötüydü. Daha sonrasında işte yavaş yavaş birkaç yardım geldi zaten. Şu an biraz daha iyiyiz ama hala enkaz altında olanlar var. Bütün ailemiz enkaz altında bizim. Yani amcamlar, kuzenlerim enkaz altından çıkamadılar, oradalar hala.
Hı hı.
O şekilde.
Peki burada, eee, halkın dayanışması burada, eee, nasıl? Yardım, yemek, erzak.
Halkın dayanışması gerçekten evet, e, zaten halk birbirini koruyarak biraz bu sürece geldi.
Burada çünkü hiçbir şey yok ya, na onun durumu nasıl tarif edersiniz?
Biz ilk günden beri etrafımızda kendi mahallemizden, kendi çevremizden, ailemizden destek alarak zaten hayatta kaldık. İnsanlar işte elinde iki çift çorabı olan bir çiftini veriyor. Biz çıktığımız andan itibaren yan apartmanda yine çökmek üzere olan bir apartmandan çıkan bir çocuk bize işte montunu, kız kardeşime ayakkabısını falan verdi. Biz öyle ilerlemeye başladık. Yani halkın dayanışması gerçekten çok büyük, büyük.